Slender Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle birlikte duyuru videosundayız. 2 haftadır video yüklemiyorum veya bir haftadır, özür dilerim. İnternetimden dolayı. Biraz hızlı konuşuyorum çünkü bu videoyu kaçıncı kez deniyorum. Yani çekmeyi. Bu 3 oluyor. İnşallah bu sefer doğru çekerim. Bu ara arka plan yaptık. Güzel oldu. Bunda Tolga arkadaşımız yardım etti, yaptı. Bunu da o yaptı. Arkadaşlar işte bu videodan, yani bu duyuru videosundan 200 saat sonra yani bugün içerisinde Hardcore bölüm 2 gelecek. Yarın da 3'ü yüklerim. Bir de 3000 izlenmeye ulaşmışız ve 54 abone. Çok teşekkür ederim bunun için. Video gelmediği halde 3 abone gelmiş. Yani neyse. 100 abone, bu arada 100 aboneye ulaşınca arkadaşlar partnerlik alacağım inşallah. Yani başvurusu yapacağım 100 aboneye ulaşınca. İzlenmemiz iyi bence. Bir de abone sayımız 100 ve 100'ü geçince güzel olacak. Neyse, duyurularım bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi günler.